E, milli mücadele tarihi tabii çok önemli. Özellikle Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal'in diyelim henüz Atatürk olmadan önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışından önceki tarihsel süreçte burada yaşanan bir çetelerle mücadele dönemi var.
Hı hı. Bu Nebiyan çeteleri dedikleri şey mi? Oradan mı geliyor?
Ee, Nebiyan çeteleri bu bölgedeki e, köylülerden kaynaklanmayan ama köylerin yerleşim alanı dışındaki yerlerde oluşan çeteler, genellikle de azınlık grupların e, çeteleri ve o çetelerle mücadelede öne çıkan bir simge isim var.
Aha.
İsmini duyduğunda çok şaşıracaksın. Fatma Çavuş. Kimilerine göre Kara Fatma.
Çavuş Fatma.
E, genç bir gelin aslında, at üstünde, siyahlar içinde kıyafetleri, tüfeği omuzunda, e, bu bölgedeki erkeklere liderlik etmiş.
Aha.
Çetelerle mücadelede. Anadolu'da istikrarın tamamen kaybolduğu dönemler, işte İstanbul e, yönetiminin Anadolu'da maalesef orduların dağıtılmasından dolayı istikrarı sağlayamadığı yıllar ve yine yerel e, güvenlik birimlerinin de işte Çanakkale'deki mücadeleler, Sarıkamış'taki mücadeleler, Hicaz cephesindeki savaşlar, Trablus cephesi, bölgenin bütün delikanlılarının neredeyse ya şehit olması ya askerde silah altında bulunmasından dolayı bir yalnızlık var.
Aha. Elden gittiği dönem. Hepsi cephede oldu. Aha.
Ve o süreç bir kadın kahraman çıkarmış ön plana.
Nene Hatun gibi bir şey herhalde, değil mi?
Nene Hatun e, gibi denebilir. E, Nene Hatun tabii e, Erzurum'un Rus işgaline maruz kaldığı yıllarda çok simgeselleşen bir isim.
Erzurum.
Fatma Çavuş da burada Rum çetelerine karşı mücadelede simgeselleşen bir yerel isim. Ben hatta on dokuz Mayıs ilçesinde yeni bir Anadolu Lisesi yapılıyor şu an. Dedim bu Anadolu Lisesi'nin adını biz Fatma Çavuş Anadolu Lisesi koyalım. Burada okuyan çocuklar sorsunlar, merak etsinler.
Çok güzel. Hayırlı olsun.
Kim bu Fatma Çavuş? Niye Fatma Çavuş? Neden Fatma Çavuş? Birileri de çıkar belki hikayesini anlatır.